Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde Wellbox'ın Max Pro cihazı var. Lisanslı bir cihaz, sonunda Wellbox'ta lisanslı bir cihaza geçti. S905Y4 işlemci var. Arkasında çeşitli platformların logoları var. Yine önde HDR10 Plus logosunu görüyoruz. Cihazımızı açtığımızda, daha doğrusu kutumuzu açtığımızda cihazımız bizi karşılıyor. Tasarım olarak tabii ki hatırlıyorsunuz, Hako benzeri bir cihaz. 16 GB ROM, 2 GB RAM'den oluşuyor. HDMI, Ethernet portu var ve adaptör girişi var. Sağ tarafında da 2 adet USB 2.0 ve 1 adet microSD kart yuvası var. Kutu içeriğine baktığımızda Google'ın lisanslı kumandasını, adaptörümüzü ve HDMI kablomuzu görüyoruz. Ayrıca Türkçe kullanma kılavuzu da var. Adaptörümüz 12 volt 1 amperlik bir adaptör. Şimdi cihazı takalım ve hep beraber performans testlerini yapalım. Cihazımız Hako giriş ekranıyla açılıyor. Zaten bu giriş ekranını değiştiremiyor firmalar. Hako izin vermiyor muhtemelen bunu değiştirmeye. Cihazın kumandasını pilini de taktım. Muhtemelen otomatik olarak tanıyacak. Evet, dediğim gibi otomatik olarak tanıdı. Bağlandı. Türkçe seçiyorum. Bu arada ilk ekran soluk gibi gelebilir. Bunun sebebi HDR açık olarak başladığı zaman böyle oluyor. Telefonumuzdan kuralım. Cihazımı kur. Cihazı buldu. İleri diyorum. 2.4 GHz ağıma bağlandım. Gmail hesabımı seçtim. Kurulum tamam. Hizmet şartlarını kabul ediyorum. Google hizmetlerini kabul edelim. Burada hangi uygulamaları yükleyeceğimizi soruyor. Bunların hepsini yüklesin. Bunların hepsiyle işimiz var. Uzaktan kumandayı kurmuyorum. Siz isterseniz kurabilirsiniz. Televizyonunuza göre. Cihaz açıldı. Öncelikle hemen şu HDR'ı bir kapatalım. HDR da açık değilmiş ama bakayım, ha, renk skalasından dolayı sıkıntı olmuş. HDR'la ilgisi yokmuş. Gördüğünüz gibi bir renk ayarı ne kadar değiştiriyor görüntüyü. Şimdi uygulamalarımız yüklensin. Daha sonra boot testimizi yapalım. Ondan sonra devam edelim. Bu sırada şöyle ayarlarına bir bakalım. Hakkında Hako Pro, Android 11 sürümü, başka herhangi bir şey yok. Burada ekstra bilmediğimiz bir şey yok. Hepsi aynı. Bu sırada biz sesli komutu deneyelim.
Çoğu televizyonda uzaktan kumandadaki asistan.
Ankara'da hava nasıl?
Şu anda Ankara'da sıcaklık 11 derece ve
Sesli komutta sıkıntı yok. Bir de ekran yansıtma deneyelim. Ekran yansıtmada da en ufak problem yok. Bunları başa aldım, sonra unutuyorum çünkü. Şimdi bu arada 5 GHz ağımıza da bağlanalım hız testi için. 5 GHz ağımıza da bağlandık. Uygulamalara bakalım neler yüklenmiş. DRM infomuzu alalım. TV Bro'muzu alalım. Play Store'u alalım. AIDA kalmış yüklenmeyen. Golazo'yu yükleyelim. Oyun oynayalım bununla da. AIDA da geldi. Diğerlerini yüklesin, bir boot testimizde başlayalım. Kodi'yi de yükleyelim o sırada. Bir de File Commander yükleyip APK yüklenip yüklenmediğine bakalım. Ondan sonra boot testimize geçelim.
File Commander'ımızı yükledik. USB'yi taktım. Buradan hemen APK'ları yükleyelim. APK'ları da yükledik. Şimdi boot testimize geçebiliriz. Ve başlattım. Boot testimiz başladı. Ve cihazımız açıldı. Gayet başarılı. AIDA ile başlayalım. Hako Pro cihazımız. 2 GB RAM, 16 GB depolamamız var. İşlemcimiz S905Y4, 2 GHz hızında çalışıyor. Grafik yongamız Mali G31. Wi-Fi 5 GHz'imiz var. Android 11, root yok cihazda. DRM infomuza baktığımızda L1 sertifikası olduğunu görüyoruz. İnternet hız testimizi yapalım. Şu an 5 GHz'de bağlıyız. 120 üzerinden 70 aldı. 2.4'e bağlanacağım. 2.4'te de 120 üzerinden 35 aldı. Ethernet kullanmak daha mantıklı. Disk okuma yazma hızlarını test edelim. Testi başlattım. Disk yazma 49 MB, okuma 112 MB, memory speed de 1.50 GB. Gördüğünüz gibi bunu da geçiyorum. Video testlerimizi yapalım. Hem de Kodi'nin açılış hızına bakalım. İzinleri verdim. Kodi açılıyor. Gayet hızlı biçimde açıldı. Şimdi video örneklerine geçelim. 160 megabit ile başlayalım. En ufak sorun yok. 180 megabitte yine sorun yok. 400 megabitte kasılmalar mevcut. 4K HDR 60 FPS, en ufak sıkıntı yok. Oyun testimize geçelim. Oyunumuz hızlı biçimde açıldı.
Germany versus Argentina. Kickoff.
Telefondan oynuyorum.
It's an amazing afternoon.
Söylemiştim. Şöyle kumanda, telefonda joystick.
Shoot. That was a close one. Goal kick.
Shoot. Throw in. Shoot. That was a close one.
Eğlenceli bir oyun.
Shoot. Goal.
Golümüzü attık.
Replay. Kick off.
Oyun testimiz de bu kadar olsun. Bakmadığımız ne kaldı? YouTube testimizi yapalım. Son videomu açıyorum.
Dolby Vision HDR 10 HDR10 Plus var.
Gayet hızlı biçimde açılıyor. En ufak sıkıntı yok.
Dolby Vision, Dolby
Yani günlük işlerinizde, multimedyada rahatlıkla kullanabileceğiniz bir cihaz. Bakmadığımız hiçbir şey kalmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Cihazla ilgili aklınızda soru işareti kalırsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.